Bu da keten elbisesi. İnanılmaz güzel. Kim giyse oluyor. Yani her bedene, X small'dan large bedene kadar her bedeni mevcut. Hani vücut seçmiyor, kişi yaş seçmiyor. Hani her yaşa, her bedene verebileceğim. Tabii hani 50 bedenlerden bahsetmiyorum ama hani gerçekten güzel, rahat.
Yine 42-44 bedene kadar rahatlıkla olabilecek bir elbise.
Kesinlikle. Aynen.
Yakalı, tam keten, gömlek elbise gibi.
Önden böyle açık. Hani mesela gömlek elbise gibi ama mesela yani bu tarz önü açık bıraktığınızda da hani bir tatil ortamında da hemen bir mayonuzun üzerine alakarta giderken işte bir şey atıştırmalık, yani bunu da hemen omuzunuza alabilirsiniz.
Yelek gibi de olabilir.
Yelek gibi gerçekten kurtarıcı. Hani bu bence valizinizde, dolabınızda olmalı sevgili takipçilerimiz.
Evet.
Bu elbisemiz de bakın böyle şehir boydu gene dediğimiz. Yani kurtarıcı.
Yine bu sezonun moda renkleri kahve ile beji meç etmişler.
Evet. Aynen. Gene bak nokta atışımızı yaptık yani.
Evet.